Başlayacağız. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman tabi ayetler de duruma göre, bulunan bölgeye, şeye göre, ona göre nazil oluyor. Mekke'de müşrikler var. Tevhidle ilgili e, sureler şey yapıyor. Ağırlıkla kıyamet günüyle ilgili. Medine'de de o zaman e, biraz ticari yer. Yahudiler de çok. E, terazide, ölçüde, biçimde bunlarda şeyler, ya, hileler yapılıyor. Bu sure onunla ilgili genellikle. Muamelat kısmına giren bir, muamelatla ilgili bir sure. Ee, devamlı ahiret bağlantısıyla beraber. Muamelat ne oluyor? İşte sana alışveriş yapıyorsun, işte alıyorsun, veriyorsun. Bu konu bu. Bu da bu surenin başı da bunu bu şeyle başlıyor. Bunu ifade eden ayetlerle başlıyor. Ayet. Veylün lil mutaffifin. Azap olsun, yazıklar olsun. Böyle bir kötüleme manası taşıyor. Veil. Vaveyla diyoruz ya, bizim Türkçemize de girmiş. Yazıklar olsun. Ondan sonra helak olsun. Beddua şeyde manası taşıyor. Lil mutaffifin. O ölçenlere, tartanlara. Ya metreyle ölçüyorsun veya başka şeylerle ölçü var. Ondan sonra tartı var, terazi var. Ellezine izektalu alen nasi yestevfun. Onlar diyor, insanlardan bir şey aldıkları zaman, kendileri bir şey aldıkları zaman onu tam ter, ölçüsüyle alırlar. Gramıyla neyse veyahut da metresiyle aldıkları şeyi tam alırlar. Ve izâ kâlûhum ev vezenûhum yuhsirûn. Başkasına verdikleri zaman da aldıkları cinsten olan şey, orada da diyor terazide veyahut da e, metrede ne yaparlar? Noksanlık yaparlar. Bir metre ölçüyor, doksana doksan beşe getiriyor. Sana diyelim ki bizim o zaman şey yok da metre zira var Araplarda. Veya işte, işte keyil deniyor falan. Veya bir şey tartıyor. yüz gram tartacakken veya bir kilo tartacakken beş gram, on gram noksan. Yani mutaffif zaten bir şeyi azaltmak demek. Bir şey çok şeyden az bir şey. Orada bir kendi hesabına göre bir kar ediyor. Bir kilo vereceği yere sana dokuz yüz elli gram veriyor. üç metre vereceği yerine iki seksen veriyor. Bunun gibi. Ama kendisi alınca da tam alıyor. Yazıklar olsun bu insanlara diyor, böyle yapanlara. Ela yazunnu ulaike ennehum mebusun. Bunu yapanlar hiç düşünmezler mi, bilmezler mi? Dirilecekler, hesaba çekilecekler. Mebusun, bas. Bunu yapanlar bu yaptıklarından dolayı, geçen de kameralar falan diye bahsettik ya, bir çekiliyor, Cenab-ı Hakk'a meleklere yazıyorlar.
Bir kilo yerine dokuz yüz doksan beş mi yazdın? Sen onu biliyorsun. Bir hata olur, olursa başka. O noksan yazdığın orada yazılıyor. Hesabına çıkacak kıyamet gününde. Muamelat olarak karşına çıkacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki dini muamele. Din muameledir. Şimdi toplum hayatında çok mühim bu. Adam namazını kılıyor, ibadetini yapıyor. Bakıyorsun terazisinde veya ölçüsünde yanlış yapıyor. Bilerek ve şey yaparak adam ondan sonra o dine de hakaret getirmeye sebep oluyor. İnsanlar da diyorlar ki din buydu, bu diyorlar işte hacı böyle yapıyor, hoca böyle yapıyor diye. Ee, bahane arayan insanlar için bahane oluyor ve kendisi için de bir azap olacaktır kıyamet gününde. Diyor ki Ela yazunnu, bunlar düşünmüyorlar mı, bilmiyorlar mı? Ülaike, o bunu yapan kişiler. Ennehum, onlar mebusun, dirilecekler, hesaba çekilecekler. Ne zaman? Öyle şaka bir gün değil. Li yevmin azim, o büyük günde, kıyamet gününde o noksan tartmanın, noksan ölçmenin hesabını verecekler manası. O gün ne oluyor? Yevme yegûmun nâs li rabbil âlemîn. O gün insanlar Allah'ın huzurunda, alemlerin Rabbinin huzurunda kaimdirler, hesaba çekileceklerdir. Herkes orada. Olmayan kimse yok. Hazreti Adem'den kıyametin kopacağı ana kadar ne kadar insan varsa kıyamet günü bir sahnede. Ona kalkarlar. Şimdi burada e, önceki ayetlerde de geçtiği gibi orada da işte şeyden başlıyor. İki grup şeyden. Diyor ki kella inne kitabel füccari lefî siccin. O facirlerin facirlerin kitabı lefî siccin, aşağılardadır. Bu bizim şeye, Türkçe'de de biraz aşağı kullanıyor. Araplar bugün kullanıyorlar. Mescun diyorlar hapse düşene. Siccin aşağı demek. Hatta bir e, kısım müfessirlere göre yedi, yedinin yedi kat aşağısı en dip kısmı manasını taşıyor. Diyor ki bunlar bir fücur alameti. Yani bunu yapmak bir ahlaksızlık. Ondan sonra bir günah. Büyük bir günah. İnsanların hakkını yiyorsun. Adama bir kilo diye veriyorsun, dokuz yüz doksan beş gram tartıyorsun. Ondan sonra on metre diyorsun, dokuz metre doksan santim çıkıyor veya doksan beş santim. Ve sen bunu bilerek yapıyorsun. Üç kuruşluk şey kazanmak için. Cenab-ı Hak onun için Suriye'de de Mutaffifîn Suresi deniyor. <laughs> Basit bir şey için kendini yakıyorsun yani. Çok bir şey yapamazsın yani. Sen orada terazinin veyahut da sert bir şekilde koyuyor, al diyor. Teraziden gel gelmez, tam düzelmeye gelmeden al diyor. Ver, vereceği şeyi veriyor. Ve ma edrake ma siccin. O siccin nedir onu biliyor musun? Yani şaka değil diyor Cenab-ı Hak. O ne demektir? Kitabun merkum. Yazılmış kitaptır. Yazılmıştır. Kuruşu kuruşuna, santimi santime yaptığın yanlışın orada yazılmıştır. Kitabun merkum. Rakam. Merkum.
Veylün yevme izin lil mükezzibin. Yazıklar olsun diyor, veyl olsun diyor. Helak olsunlar, kahrolsunlar tabiri caizse o yalancılara. Şimdi bunu bilen bir insan, şuurlu bir insan terazide veya ölçüde yanlışlık yapar mı? Yapmaz. Demek ki sen o ahiret gününe, o hesaba inanmıyorsun ki bunları yapıyorsun. Veya işte diyorsun Allah kerim diyor işte falan. Bir de Allah lafını da katıyor işin içerisine. Ehl-i küfürü bir tarafa bırakalım. Burada bir Müslümanın ölçüsünde, tartısında yaptığı şeyler, bu da bu şeye sıkıntılı bir duruma giriyor. Ellezine yükezzibune bi yevmiddin. Onlar diyor kıyamet gününü inkar ederler. Demek ki esasında ahiret inancı her şeyin temeli. Ahlakın temeli de ahiret inancı. Ve İslamiyet de bildiğimiz Endonezya, Pakistan, Hindistan o kocaman bir şey. Anadolu'daki, Arap alemindeki Müslüman sayısından çok o tarafta Pakistan, Hindistan, Endonezya, Malezya burada Müslüman var. Bunlara Müslüman yapan şeylerin en başına gelen şey o zamanki Müslüman tüccarların ahlaki durumları, ahlaki davranışları. Kul hakkı deyince tir tir titriyorlar. Ona göre yanlış bir hesap yapıldıysa, farkına vardırlarsa ertesi sene geldiğinde veya diğer bir kervanda geldiğinde adamı gidip ödeme, ödemesini yapıyor. Sen bana şu kadar hakkın geçti, şu oldu, bu oldu. Ahlak. Ve ahlakla bu din yayılmış. Yine de ahlakla canlanacak. Biz ahlaka dönersek dinin kendisine dönmüş oluruz. O zaman İslamiyet daha da çok yayılacaktır tabii ki. Evet. Ve ma yukezzibu bihi illa kullu mu'tedin esim. O kıyamet gününü, o ahireti kimse yalanlamaz. Kim yalanlar sadece? Küllü mu'ted, sınırı aşan, haddi aşan. Yani kafirler, müşriklere inanmayanlar, ona inanmayanlar. Ve esim çok günahkar onlar. İşte şirk büyük günahlardan. Ondan sonra mu'ted dediğinde de burada yine haddi aşma. Ve la ta'tedu diyor Cenab-ı Hak. Hudutları aşmayınız, sınırı aşmayın diyor. İzâ tutla aleyhi ayatuna. Burada e, inanmayanlar için söyleniyor tabii ki. Kâle esatir, kâle esatirül evvelin. Ayetlerimiz okunduğu zaman bunlar eskilerin masalları, hikayeleri. Şimdi Cenab-ı Hak kitabında, Kur'an-ı Kerim'de Hud kavminden bahsediyor, şeyden, Ad kavminden bahsediyor, Semud kavminden bahsediyor. Ondan sonra e, Lut kavminden bahsediyor. Bunların hepsi helake uğradıklarını, helak olmalarının sebepleri de yaptıkları ahlaksızlıklar, işte alışverişi düzgün yapmamak. Şuayb Aleyhisselam zamanında da böyle bir durumlar var. E, veyahut da işte gayri ahlaki davranışlar, zinadır, şudur, budur, livatadır. Bunların hepsi onların helak sebepleri. Bunları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetleri okuyunca diyorlar ki onlar esatîrül evvelin. Haşa.
Kella. Hayır öyle değil. Durum öyle değil. Asla bunların düşündüğü, yaptığı gibi değil. Bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Onların kalpleri diyor kararmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde söylüyor, buyuruyor ki günahlar işlene işlene kalp kararır. Ondan sonra kapkara olur. Hiçbir şey, hiçbir şey tesir etmez. Ufak bir günah işliyorum diyorsun. Ufak bir günah, bir günah, iki günah. Şimdi diyor ki kella berrane, onların üzerine örtmüştür. Kaplamıştır. Kulubihim, kalplerini örtmüştür. Kalpler artık kapanmış, görmüyor. Ma kânû yeksibûn, elleriyle yaptıkları yüzünden kalpleri kararmıştır. Kella innehum, şimdi burada kalp kapandı. Tamam da orada ne oluyor? Bu, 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 bu dünya sahnesi. Kella innehum, onlar diyor asla ve asla onların olacağı durum şudur diyor. Başka bir çare yok, yolu yoktur. An rabbihim, Allah'tan, yevme izinle mahcubun, Allah'ı görmekten, cemalullah'ı seyretmekten, Allah'ın huzuruna kabulden mahrumdurlar. Mahcubun, hicap kelimesi diyoruz ya, örtülüdür. Şimdi hani cennet vasfedilirken cennetin nimetleri, sayısız nimetleri anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'de şey yapıyor. Rıdvanullahi Ekber deniyor. Allah'ın rızası daha büyüktür. Cemalullah'ı seyredeceğine ulemanın hepsinin ittifakı var. Cemalullah'ı ehli cennet, cennette ayın on dördündeki, on beşindeki parlaklık gibi, dolunay gibi Allah'ı göreceklerdir. Bu zevk daha başka, cennetin nimetlerinin de üstünde bir zevk. Allah'ı seyretmek, Allah'ın rızası, Allah'ın senden razı olması. O günü diyor bunlar bundan mahrumdurlar diyor. Mahrum oldukları bir tarafa, ondan sonra var, peşinde bir şey daha var. Sümme innehum lesalul cehim. Sonra onlar cehenneme sürüklendiler, götürdüler. Cehenneme ulaştırdılar. Cahim, kızgın ateşe. Sümme yugal. Sümme yugal hâzellezî kuntum bihi tükezzibûn. İşte sizin yalanladığınız buydu. Siz Allah yok diyordunuz, ahiret yok diyordunuz veya işte ya Allah kerim benim diye geçiştiriyordunuz. O cehenneme girince o fasıklar, füccar denen kişiler oraya girince diyorlar ki onlar e, siz bunu yalanlıyordunuz. Hâzellezî kuntum bihi tükezzibûn. Sizin yalanladığınız buydu. Buyurun şimdi diyorlar. Kella. Şimdi bu bir cihet. Bir, bir cihetten bahsetti burada buraya kadar. Evet. Kıyamet günü ya, ya hesabı yalanlayan, teraziyi doğru tutmayanlar. Kella inne kitabel ebrar. Bu şimdi füccar denen kısım, facirlerin kısmını anlattı. O ebrar, bir sahibi, iyilik yapan, güzel ahlaklı olan, Allah'a inanan o insanların yeri de ise lefî illiyin, yükseklerin yükseğindedir. Meleklerin tabakalarının tabakaları var. Onlar yükseklerden yüksektedir. Fisiccin aşağıların aşağısı, illiyinde yücelerin yücesi, yükseklerin yükseği.
Ve ma adrake ma illiyyun. Şimdi mühim şeyleri Cenab-ı Hak tekrar tekrar söylüyor. El gariya, mel gariya diyor. Ne diyor? Tekrar ediyor. Bu, bu ciddi diyor yani. Bu iyi düşün diyor. Ve ma adrake mes illiyyun. O illiyyun nedir onu biliyor musun sen diyor. O yükseklerde olmak, peygamberlerde, salihlerde, şehitlerde, onlara yakın olmak, onlarla beraber olmak, o yükseklere uçmak, orada bulunmak nedir biliyor musun diyor. Bu da kitabın var, bu da yazılı. Bu da Allah'ın kitabında şeyinde yazılı. Bunlarınki de cennet ehlininki de o da, o da belli. Cennet ehli de cehennem, öbürü de kitabın merkum dedi, burada da aynı şey diyor. Yeşheduhul mukarrabun. Onların o kitaplarını, hallerini, ibadetlerini, taatlerini melekler oradaki yüksek tabakadakiler seyrederler diyor mukarrabun. Evet. İnnel ebrara, şimdi yukarıdaki facirlerden falan bahsetti, küfür ehlinden, inanmayanlardan. İnnel ebrara, o bir sahip, bir sahipleri lefi naim, nimetler içerisinde. Nimet demiyor, naim, çok çok nimetler içerisindedirler. Alel eraiki yanzurun. Böyle koltuklarda oturuyorlar, eraik, koltuklar. Yanzurun, bazı birbirlerine bakıyorlar ehli cennet. Cenab-ı Hak bize onlardan eylesin. Orada otururlar diyor, birbirlerine bakarlar diyor. Yüz yüze. Yüz yüze. Ala sürrün mütekabilin diyor başka bir yerde de. Onlar o şeylerde ala sürrün mevdune diyor başka bir yerde de. Mevdune altın yaldızı, altın gibi parlak olan koltuklar böyle tabiri caizse. Evet. Aleleki yazurun. Tarifu fi vücuhihim nazraten naim. Sen onların yüzlerinin parlaklığından, yüzlerinin aydınlıklığından onların nimet olduğu içinde olduklarını anlarsın. İnsan şimdi güzel bir durumda olursa, güzel bir yerde bulunursa şey yapar, yüzü güler böyle, yüzü parlar. Öbür tarafa gidersin yüzü asıktır, kapkaradır. Niye böyle kara, kapkara yüzün diyorsun ya? Niye böylesin diyorsun. Cennet ehli onlar ne durumlardır? Sen onlara diyor yüzlerinin parlaklığından, gülmelerinden, tebessümlerinden nimetler içinde olduğunu anlarsın. Yağ bal içerisindeler tabiri caizse. Bizim şeyle, Anadolu tabiriyle. Yuskavne min rahigin mahtum. Rahik içki. Orada yuskavne sulanırlar. Min rahik içkiden. Mahtum el değmemiş. Daha tabiri caizse zirve seviyede olan zevk verici bir e, içişle şeyle orada ondan zevk alarak bulunurlar diyor. Rahik'in mahtum. Şimdi hani tabiri caizse bize diyorlar ya işte yıllanmış şaraplar falan bekletiyorlar, bekletiyorlar. Oradan sonra millet orada şey yapıyor. Burada Cenab-ı Hak burada bir içilen şeydeki bir zevkin zirvesinden bahsediyor. Dünyada bunu bulmak mümkün değil. Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçiyor.
Orada diyor onların yarhamdülillah. Onların içtiklerinden başları ağrımaz. Onlara herhangi bir kötü duruma da düşmezler diyor. Yani burada insanlar tutuyorlar böyle bir ufak bir zevk almak için üç beş saniye, üç beş dakika ahiretini harap ediyorlar. Sağlıklarını harap ediyorlar. Ondan sonra insanlar içerisinde çoğu zaman da gülünç duruma düşüyorlar. Böyle bir şey. Burada bir ondan bahsediyor. Min rahîgin mahtum. Hitamuhu misk. Onun sonu diyor misktir diyor. Böyle misk dediğimiz güzel koku şeyi var ya. Bunu tefsir ederken bazı alimler diyor ki hani yemeği lezzetli bir yemek yersin, dibi kalır, o dibindeki lezzet daha şeydir. <laughs> Onun hitamuhu misk. Oh be derse daha da daha da zevk alınan bir lezzet vardır onda.
Hatemuhu, hatemuhu.
Evet.
Bir kıraat daha hatemuhu.
Hatemuhu, evet. Orada da hatmen belki şey manasına. Hatim de şey manaya gelir bildiğim kadarıyla Arapçada. Yani hatmen derler. Yani kesinlikle manasına. Kesinlikle güzel, evet. Şimdi kıraat hocamın bu işin üstadı, piri buyurduğu gibi kıraat ilminde bazı şeyler, mesela burada hatem şey kelimesi, hitam kelimesi hatem. Hatem o dediniz değil mi? Hatem olarak da okunabiliyor. Çünkü zaten noktaları yok. Bir de bunların hepsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar ulaşan kıraatler. Bunda bir şeylik yok yani. Bu kıraat okumada bir mana zıtlığı da yok. Oradan sonra daha güzel manalar da olabiliyor. Evet. Hatmen derler abi kesinlikle. Diyor ki kesinlikle misk diyor. Sizin dediğiniz o, o kıraata göre de kesinlikle diyor çok acayip güzel bir şeydir diyor. Evet. Ve fî zâlike felyetenâfesil mütenâfisun. Yarışmak mı istiyorsun? İşte bunları almak için yarış. Yani hayırda yarış derler ya. Ve sabikûne sabikun diyor başka yerde. Bunlara bunlara koşmak için insanların yarışması lazım. Hakka suresinde evet. Ve mizacuhu min tesnim. Tesnim de cennette en yüksekte olan bir ırmak olduğu söyleniyor. Onun diyor karışımında diyor tesnim ırmağındandır diyor. Tesnimden, tesnimdendir diyor. Yani burada bizim anlayacağımız tabir etmek zaten mümkün değil. Anlamaya çalışıyoruz. İbn Abbas'ın hadisi her şey için geçerli bu cennet nimetleri için. Oradaki o nimetler bizim anlamamız için biz anlamaya çalışıyoruz, anlıyoruz ama bizim anladığımızın üstünde biz sadece güzel şeylerin isimlerini biliyoruz. Elma diyorsun, armut diyorsun. Oradaki elma, armut tabiri caizse veya güzel eş, buradakine kıyası mümkün olmayan bir şeydir diyor. Sadece bunlar, insanlar bunların ismini veriyorlar. Yani o lezzet nerede, bu lezzet nerede? Alakası yok der diyor yani. O kadar yüksek. Yani alakası yok derken benzerlik içinde tuttuğun, eline aldığın oradaki tattığın her şey, her zevk senin çok çok tasavvurunu aşan bir güzellikten.
Evet. Evet. Aynen yeşrebu bihal mukarrabun. Kimden içiyor? O bir sudur, ayındır diyor, şeydir. Su gözesi tabirse ayın. Ondan kim içiyor? Yeşrebu bihal mukarrabun. Allah'a yakın olanlar. Cenab-ı Hak bizi onlardan eylesin. Cenab-ı Hakk'a yakın olanlar ondan içerler diyor. Evet. İnnellezine ecramu kânu minellezine âmenu yadhakûn. O diyor mücrimler, müşrikler, ehli küfür ne yaparlardı? İnnellezine ecramu, o mücrimler kânu idiler. Minellezine âmenu, iman edenlere yadhakûn gülerlerdi. Şimdi dünyada bunu yaşıyoruz. Görüyorsun ha işte molla diyor. Ha, ha, seninki gidiyor diyor. Şuna bak diyor. Bu böyle diyor. Böyle icabında el kol hareket yapıyor. Kaş göz yapıyor. Onlar gülerlerdi. O iman ehline. İmanın bir ücreti var. Bir şeyi var. Bir imtihandan geçeceksin. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ diyor Cenab-ı Hak. Sizi kesinlikle imtihan edeceğim. İmtihanın bir şeyi var, ücreti var. Evet. Sonra ve izâ merrû bihim, onlara uğradıkları zaman merrû bihim, dindar olan veya da inan, şimdi bizim memleketimizde de dünyada maalesef ehli küfür şey yapmaya başladı. Bazen ben bakıyorum işte internette falan. Bu Müslüman mı değil mi diyorsun. Adam zaten kabul etmeyenler de çok. Şimdi böyle bir komik bir şey görüyormuş gibi, gülünç birini görüyormuş gibi ve izâ merrû bihim, uğradıkları zaman ha seninki oturuyor. Ne yaparlar? Yetegamezun. Kaş göz yaparlar. Böyle. Bak. Seninkine bak. Böyle yaparlar diyor. Subhanallah. Bunlar yaşanmış ve yaşanıyor. Ve izen galebu ila ehlihim. Ailelerinin yanına da gittikleri zaman, hanımlarının yanına, burada müşriklerden bahsediliyor. Ailelerin yanına da gittiği gittikleri zaman ingalebu fakihin. Onlar da böyle gülerlerdi. Hafif alır orada gitti, orada da işte bugün falancayı gördüm. Ya senin böyle e, ahiretten bahsediyor, dinden bahsediyor, ebedi hayattan bahsediyor, Allah'tan bahsediyor. Eh, gördük falan. Onlar ailesinin içerisinde de gittiği yerde de konuşuyor. Çünkü aile de insanlar etkileniyor. Dindar bir adamın ailesinin ayrı, inanmayan bir adamın ailesi ayrı. Ve izâ ra'âhum, o inananları gördükleri zaman onlar kaş göz ediyorlar, gülüyorlar. Bunları sayıyor. Kur'an-ı Kerim söylüyor bunları. Ve izâ ra'âhum, onları gördükleri zaman yine o inananları gâlu derlerdi. Haulâ, işte bunlar dâllûn, sapıtmışlar, doğru yoldan çıkmışlar. Kendini doğru yolda kabul ediyor. Böyle. Yani enaniyet, şeytan, nefis insanı böyle yakalayabiliyor. Evet.
Demek ki ahirette bunlar gülen bu tip insanlarla bunlar da huzura çıkacaklar. Bunların durumu Allah burada anlatıyor. Dünyada Müslümanlara karşı takındıkları tavırları, yaptıkları hareketleri Allah bunları zikrediyor. Şimdi geldi işte film tersine döndü. Burada ne diyor Cenab-ı Hak? Ve mâ ursilû aleyhim hafizîn. Biz onlara diyor onlara bunları gidin kontrol edin diye göndermedik diyor. Onların buradaki işleri o değil. O işlere Allah'a inanmak, ahirete inanmak. Onlar bunları yaptıkları için şimdi geldik diğer sahneye. Fel yevm, bugün kıyamet, ahiret günü. Hesabı çakılı, hesabın olduğu gün. Ve fel yevmellezine amenu. O günü o iman edenler minel küffari. Burada bahsedilen kafirlerin sıfatları. Minel küffari yadhakün gülerler. Şimdi sıra oraya geldi. O gün de diyor o inananlar onların o haline güleceklerdir diyor. Böyle bir durum. Evet. Yani Kur'an-ı Kerim'de böyle her şey o kadar canlı ki, o kadar açık ki sanki gözüne görüyormuşsun gibi. Onun için rahmetli Seyyid Kutub'un kitabı vardır. Kur'an'da edebi sahneler diye. Çok ben onu İmam Hatip'te falan çok eskiden okumuştum ben. Sonra da kitabı kaybettik. Orada böyle kıyamet sahneleri böyle şey gibi, film şeridi gibi böyle tasvir ediyor, anlatıyor. Alel araike yanzurun. O inananlar o koltuklarda yine tekrar araik kelimesi geldi. Birbirlerine bakarlar, bakıyorlar. Evet. Yani güzel meclislerde. Evet hocam. Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerde, evet. Bu nimetlerin de en mühimi nedir? Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyretmek. Evet. Cenab-ı Hak bizi onlardan eylesin.
Amin.
Evet. Onlar böyle hel süvvel küffaru ma kanu yefalun. Şimdi Cenab-ı Hak adil. Biz diyor bu kafirler yaptıklarından başka bir şeyle mi karşılaşıyorlar? Yaptıklarının cezasını göreceklerdir diyor. O bakımdan yani bu şimdi bu sure başta neyle başlıyor? Ölçü tartıyla başlıyor. Bu fakat ölçü tartıda da insan her zaman kendini murakabe edildiğini, bazen Müslüman vardır, yanlış yapmıştır, şey yapmıştır, Müslüman Müslümandır ama kendine za- za- zarar vermiştir, yazık etmiştir. Müslümanların yapacağı şey bunlardan ciddi şekilde korkmak. Teraziden ciddi makamada korkacaksın. Ölçüden ciddi manada korkacaksın. Hak geçmesin yani adam esasında normalde teraziyi tutan adam veya kumaş ölçen adam ondan bir karını alıyordur. Biraz da üç beş santim fazla verir veyahut da bir iki gram fazla verir bana hak geçmesin diye. Eskiden böyleydi. Şimdi insan ne alırsam o kar diyor. Sen diyor bu da bana ver diyor, orada alırsın benden diyor. Dalga geçiyor.
Dalga geçiyor.
Dini şaka, şaka zannediyor.
Hesabı şaka zannediyor. Hesap ciddi. Aldığını vereceksin. Hesabını vereceksin. Öyle şatahat yok. İstediğin sözü söyleyemezsin. İstediğin işi yapamazsın. O bakımdan e, bu surede işte böyle bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman orada da yaygın geliyor, adam Müslüman oluyor ama bu adet haline gelmiş. Müslümanlarda da var. Zaten Yahudiler de bu işi fazlasıyla yapıyorlar. Oradaki insanlar da çoğu da tüccar Yahudilerin. Ondan sonra böyle geldiği zaman Müslümanların düzelmesine, teraziye dikkat etmesine sebep oluyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de yani ibadet, muamelat ve iman, üç tane esas var. İbadeti yapıyorsun, şahsi ibadetlerin var. Muamelat, insanlarla yaptığın muamele. Bu da dinde bir esastır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem neyle övünüyor Kur'an-ı Kerim'de? Ve inneke le alâ hulukun azîm. Güzel ahlak. Güzel ahlak neyle olur? Muamelatla olur. Muamelen düzen olursa, davranışların iyi olursa insanlara karşı dine insanları cezbedersin, çekersin. Böyle birçok insanlar eskiden Müslüman olmuşlar. Bizim de bu işlere çok dikkat etmemiz lazım. Ondan sonra bir de Müslüman kimliğiyle bilinen bir insan o kimliği muhafaza etmesi gerekiyor ki yarın Allah bizden hesabını sormasın yani bu işlerin. Bunlar ağır işler yani kul hakkı giriyor işin içerisine. Ondan sonra Cenab-ı Hak kul hakkını affetmediğini Kur'an-ı Kerim içinde, sünnette falan belirtiyor. Yani bu affedilmeyecek günahlara girmeyelim yani kul hakkını alacaktır yani. O bakımdan e, ölçümüze, tartımıza dikkat edeceğiz. İcabında e, iş sahibiysek işçi verdiğimiz işçinin e, parasını, pulunu çok dikkatli şekilde vereceğiz. İnsanlara ne kadar iyi davranırsak Allah bizi o kadar sever. O kadar da dine e, anlatılma, anlatmış oluruz dinin şeyini, manasını. Cenab-ı Hak cümlemizi güzel muamelelerde bulunan, güzel muamele yapan, etrafında İslamiyet'in güzel ahlakını temsil eden güzel ahlaklı insanlardan eylesin.
Amin.
Amin.